Bakalım kötü oynadığımız maçta nasıl, ben kaç kaça kaç gideceğim onu çok merak ettim. Kötü oynadığımız maçta kaça kaç olacağım. Ya birader bu oyun öyle. Mesela Mobile Legends'te sen takımın ne kadar boş olursa olsun gene salak salak ölmeye çalışsalar ve bir hero topluyor. Kasan bir hero. Bunda da öyle bir şey var gibi yani ama çok zor. Twitch Tortel T V. Senin üstüne bir oynayayım da ağzına sıçayım mı? Twitch Tortel T V'ymiş. Bakalım hemen. Tortel. Bakayım. Yo. Allah belanı vermesin. Gümüş ne ya? Kankam gümüş ne ya? <laughs> Oy kurbanım.
Hoş geldin.
Bak al bu hero'yu birader, tamam mı?
Hmm, acaba bugün kimin hayatını karartsam?
Sadece birazcık oynamayı öğren. Lane'leri idare etmeyi öğren. Tamam amına koyayım. Gir bitsin oyun. Kanka gelsene yanıma.
Minyonlar harekete geçti.
Ya bir şey yiyorum oğlum ya.
Yanıma gel yanıma gel. Ama zaten hızlı dönmem lazım. Kanka iyi yani Master Yi o zor kanka, zor gelişiyor.
Eskiden yalnızca biraz acı yetiyordu.
Bak attı buraya piç. Gel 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 gel. Seni çeksin ama. Bak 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 geldi.
Zaten üstünden alamıyorsun.
Seni çeksin seni. Ha.
Bari oyayım da bende dursun.
Hadi amcık. Gel buraya.
Üst kule saldırı altında.
Yüzünde açan o gül.
İlk kan döküldü.
Ya o, o zamana kadar bir şey yapamadınız mı o salak?
Acıyı tatmadan zevkin değerini nasıl bilecekler? Peki. Yürümeyen her iyileştirmek yeni bir ceset demek. Benim sevgim acıtır.
Hadi siktir git.
Saldırı altında.
Yüzünde açan o güllere dikkat et tatlım.
Üst kule saldırı altında.
Dikenleri batmasın.
Geri kaldım ya bu üstünü halledeceğim.
Orta kule saldırı altında. Geri çekil. Geri çekil.
Sevdiğim acıtır.
Rakip katledildi. Rakip katledildi. Bir rakibi katletti.
Oh my shit.
Eskiden yalnızca biraz acı yaşıyordum. Ne zaman tetikleneceğimi bilmek zorundayım. Eskiden yalnızca biraz acı yaşıyordum.
Rakip katledildi.
Çocuğu seni. Yok yok kanka, ormanı gayet iyi kesiyor. Ne zor kesmesi amına koyayım. Gör şimdi bak nasıl eritiyor. Bak gör şimdi nasıl eritiyor. Geliyorum kanka sana. Onu bir öldürelim.
Bana gelme, bana gelme.
Öldürelim onu bir.
Kestim.
Mal mısın oğlum?
Yürümek demek, yeni bir ceset
Kestim onu ben, ultim yok.
Tamam olsun.
demek.
Bekle bekle.
Kule saldırı altında. Saldırı altında.
Tamam. Tamam attı onu da. Kaç.
Seriye bağlı. Geliyorum.
Dikkat et tatlım, sonra dikenleri batmasın.
Bak.
Geliyorum. Alt kule saldırı altında. Geri çekil.
Geri çekilin amına koyayım ya.
Acıyı tattıkça
Ne yapayım?
Takımından biri katledildi.
Bakar mısın tipe saldır.
hem de ne sevmek ama.
Takımından biri katledildi. Başla. Aman vermiyorsun.
Bye bye. Acıyı tatmadan zevkin değerini nasıl bilecekler?
Alt kule saldırı altında. Duramıyorsun. Takımından biri katledildi. Rakip katledildi. Rakip katledildi.
Bu ne abi?
Benim sevgim acıtır.
Ejder'e saldır. Başla.
Eskiden yalnızca biraz acı yaşıyordum.
Orta kule saldırı altında. Takımın ejderi katletti. Vadinin alameti ortaya çıktı.
Bunu şey atacak. Tamam tamam. Abi çözdüm oğlum seni.
Acıyı tattıkça beni sevmeye başlıyor.
Ya flash'ım da gitti.
Geçiyorsun. İkide iki.
Bye bye.
Kendini aştın. Takımından biri katledildi.
Acıyı tattıkça beni sevmeye başlıyorlar. Hem de ne sevmek ama.
Ne oldu lan?
Rakip katledildi.
Ne oldu lan?
Ne oldu lan kanka?
Rakip katledildi. İlk kule yerle bir oldu. Rakip katledildi. Destan yazdım. Rakip
Acıyı tattıkça
Bu ne?
katledildi.
beni sevmeye başlıyorlar.
<laughs> Adamlar çıldırdı amına koyayım.
Bak sen.
Oğlum tek atıyorum ya. Çok güçlü birader hero.
Acıyı tatmadan zevkin değerini nasıl bilecekler?
Üst kule saldırıya bağladı.
Acıyı tatmadan zevkin değerini nasıl bilecekler?
Başla. Rakip ikiledi.
Geldim bebeğim.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Burada. Kanka ult, ultim var mı? Var mı? Yok. Var. Direkt atabilirsin aslında.
Ultim var.
Acıyı tattıkça beni sevmeye başlıyorlar. Sevmek ama.
Destan yazdım.
Bye bye.
Alt kule saldırı altında.
Heyecandan ultiyi sana at. <laughs>
<laughs>
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Gel gel hadi alalım.
Dikkat et tatlım. Sonra dikenleri batmasın.
Kule yıkıldı.
Gel gel kanka. Al lan.
Seriye bağladı.
Bana gel. <laughs>
Ne zaman çekip gideceğim?
Abi çok güzel hero ya.
Seriye bağladı.
Kanka al amına.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Abla tam benlik ya. Tam benlik bir hero yemin ederim. Vur. Geliyorum geliyorum geliyorum.
Ejder ortaya çıktı.
Aa, al.
Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi. Aman vermiyor. Baron Nashor ortaya çıktı.
Yat aşağı.
Buraya kadar.
Bye bye.
Destan yazdım.
Bana diyor ki şanslısın noob diyor bana.
Nerede o?
<laughs> Ba bana diyor ya Fiora. Orospu. Öldü oğlum. Kestim oğlum ben onu daha demin.
Benim sevgim acıklıdır.
Ha, buraya geleni öldüreyim mi?
Fiora bire altı geliyor bana ne?
Buraya geleni öldüreyim mi?
Fiora gelecek. Fiora gelecek oğlum.
Acıyı tatmadan zevkin değerini nasıl bilecekler?
Geliyorum.
C C'leri gitti.
O helal lan.
Takımın ejderi çaldı. Takımın ejderi katletti.
<clears throat> Abla yok ya. Ben bunu hep bu iyi geldi değil yani. Hero tam benlik. Abi görünmez oluyor, birini çıkarıyor kaçıyor, anladın mı? Adamlar hani ne olduğunu vuruyor amına. Skora bakıyor. Fark atmışız skorda.
Can o sonra diken.
Moralleri bozan hani kazanamayız gibi. Anladın mı abla? Olay bu yani.
Ulti yanlış boşalttım. Elini kaçmamış
Bekle o yeni anasını sikeceğim.
Acıyı tattıkça beni sevmeye başlıyorlar.
Geldim geldim geldim.
Hem de nasıl? Bye bye.
Var mısın ya?
Katledildi. Takımından biri katledildi. Rakip katledildi. Buraya kadar. İkide iki. Üçte üç.
Öldü. Kart.
Rakip iki.
Eskiden yalnızca biraz acı yetiyordu.
Benim bitti kanka. Geldim, saldırabilirsin sana.
Acıyı tattıkça beni sevmeye başlıyor.
Bir rakibi katlettin.
Ne gülüyorsun amına koyayım?
Ya bana bir artist yaptı. Öldü gene. Tamam mı?
Yürü.
Rakip durdurulamıyor. Bir rakibi katlettin. İkide iki. Seriye bağladın. Rakip ikiledi. Rakip ezip geçiyor. Takımından biri katledildi.
Götüm çok kalktı.
Rakip katledildi.
Acıyı tatmadan
Yap.
Buraya kadar.
zevkin değerini nasıl bilecek?
Katliam.
Alta baksanıza.
Alt kule saldırı altında.
Kanka ben böyle dalıyorum ama.
Toplan.
Adam yiyeceğini yedi, ondan sonra şey açtı.
Güvenmeyen her ilişki bir ceset demek.
Sıçram boşa gitti.
Alt kule saldırı altında. Üst kule saldırı altında.
Canını
Oo kule.
Eskiden yalnızca biraz acı yetiyordu.
Kule yıkıldı.
Ben base atıyorum.
Çekip gideceğini bilmek de önemli.
İyi, mişlik değneği de çıktım.
Her ilişki bir ceset demek.
Takımından biri katledildi.
Takımın ejderi katletti. İkide iki.
Zonya'ya basamadım ama.
Verdi. Buraya kadar.
Zonya'ya basamadım amına koyayım ya. Ya salağa bakar mısın ya?
Takımından biri katletti. Rakibin kulesi yerle bir oldu. Takımın Baron Nashor'u katletti.
Ha.
Eskiden
Geldim.
Rakip katledildi. İkide iki. Rakip katledildi.
Bu ne amına koyayım?
Seriye bağladı.
Adama bir çak
Ya.
Bir rakibi katletti.
çak koyuyorum amına koyayım.
Jine ya siktir git dedim öldü ama.
Bari.
Ama umut tutamaz ya.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Hayır. Ya, oyaladım bir tane tamam.
Öldü amına.
Öldü ben.
Bir rakibi katletti.
G C easy.
<laughs> Öldü amına koyayım salağa ya.
Lan yerdeyim lan.
Zafer.
otuz altı K hasar. Bizim A D C'ye baksana.
D C ben aynı hasarı vermişim. <laughs>